Merhaba arkadaşlar, Ağır Sağlam Supplement rehberimizin bu bölümünde Tribulus terrestris isimli supplementi inceleyeceğiz. Bakalım bu supplement ne diye pazarlanıyormuş. Testosteronu artırdığı söyleniyor. Aynı zamanda libidoyu artırdığı da söyleniyor bro camiasında. Ama bilim camiası bunun için ne diyor? Koca bir fiyasko. B kalite araştırmalar, yani güvenebileceğimiz nitelikteki araştırmalar ve çoğunluktaki araştırmalar testosteronu artırma noktasında Tribulus'un hiçbir faydası olmadığını söylüyor. En azından sağlıklı insanlarda. Kas gelişimi noktasında da arkadaşlar hiçbir fayda yok. Güç gelişimi açısından da hiçbir etki gözlenmiyor. Fakat ikinci iddia birazcık doğru. Libido ve ereksiyonu artırma noktasında Tribulus'un bir miktar faydası var arkadaşlar. Yani genel olarak kullanımı ya da işte ne zaman kullanacağız falan onları araştırmadım bile. Çünkü para tuzağı bir supplement, işe yaramıyor arkadaşlar. Kas gelişimi noktasında bize bir fayda sağlamıyor. Zaten bunu ben daha önceki videolarımda da sık sık söyledim. Bizim günlük yani günlük diyelim normal seyrimiz buralarda bizim hormonlarımızın. Bizim en az bunun 2 katı olacak kadar. Şurası x ise 2x'lerde kendimize hormon enjekte etmemiz lazım ki bir miktar kasımızda fayda görelim. Yani 2x değil 10x falan yüklememiz lazım ki birazcık kas gelişimi görelim. Yani o gördüğünüz makine gibi adamlar zaten öyle böyle dozlar almıyorlar. Sizin birçok bu adam ilaç kullanıyor mu kullanmıyor mu dediğiniz adamlar zaten acayip dozlar alıyorlar. Onlara yani kolay kolay güç de yetmez. Herkesin metabolizması da o kadar ilacı kaldırmaz. Yani bunlardan bahsederken siz hani diyelim haftada 500 mg testosteron falan alıyorsunuz. Hani öyle tanıdıklarım var, onlar bile çok fazla kas gelişimi göremiyorlar. Sen Tribulus terrestris'le yani doğal olarak hiç kas gelişiminde bir fayda göremeyeceksin. O yüzden bana göre arkadaşlar bu supplement tamamen para tuzağı. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Diğer supplementleri merak ediyorsanız oynatma listemize göz atabilirsiniz.